Bu hikayeler mesela eskiye atıfta bulunan filmlerin hikayeleri gene de samimiyetle yürür. Çünkü dediğim gibi eski kendi değerini hiç kaybetmedi, hala duruyor.
Evet.
Teknoloji sinemayı çok bozdu. Ama ona da karşı çıkamam. Yani medyayı da bozdu. Şey, kullanmayalım mı, redmedelim yani yeni bir şey geldiğinde. Ama dil, anlatım dili, bakış bizi o samimiyetten koparttı. Daha dijitale döndü. İşte şimdi daha böyle atraksiyonlu, grafikleri daha yüksek işler bakıyoruz. Ya o dönem öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ya öyle bir şey yok yani.
Tamamen derme çatma.
Tabii canım.
İki kalas bir heves dediğimiz hikaye.
Yani adam yemek için elinde 3 tas sefer tasıyla işte bunu görüyorduk. O zaman öyleydi ama. Yani memur evden yemek götürmez işçi. Hanım tasa 3 tas yemek yapar elinde öyle giderdi. O da seyrettiğinde Kemal Sunal'ı onunla görünce.
Aa, bizim gibi de.
Tabii ya şimdi mesela evlerde bir koca sığamıyor eve. Yani 10 nüfus aynı anda yaşıyorlardı o evin içinde.
Doğru. Doğru.
Yani o samimiyet sinemada. Sinemanın dediğim gibi yokluk içinde gerçekten iyi işler yaptığı dönemler. Mesela o dönemin önemli figürleri de var. Önemli isimleri de var. Öztürk abi, Öztürk Serengil,
Heh.
o dönemin güçlü kadınları falan işler yapıyorlar. Cahide Sonku mesela. Cahide Hanım, Allah rahmet içinde yatırsın, kendisiyle oynayacak olan erkek oyuncunun da fiyatını kendi belirliyor.
Aa, öyle miymiş?
Tabii erkek oyuncu kendi fiyat belirleyemiyor. Cahide Hanım diyor buna 50 lira verin, işte buna 10 lira verin.
Şimdi tam tersi.
Tabii şimdi herkes o dönem kendi fiyatını kendi belirleyerek Cahide Hanım'la aynı fiyatı alan adam Öztürk Serengil.